Arkadaşlar merhaba. 14 Temmuz Pazartesi ABD Finger Lakes Hipodrom'dayız. 9 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı 20'de başlıyor. Bir satış koşusu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 metre kum pistte. 6250 dolarlık bir satış koşusu, 17.500 dolar toplam ikramiyesi var. 3 numaralı George's Ladies ile başlayacağız. Son startını 2,5 boy farkla Luis Perez de kazanıyor. 1000 metre kum pistte 1.0034 derecesi. 2 numaralı Jackson's Avenue önceki startındaki şartlı koşuyu 900 kumda 53.84'te kazanmış bir isim. 5 numaralı Think Dex Michael Davila Jr. ile start alacak. Bu da son startındaki favori olduğu satış koşusunu 1100 kumda 1.06.50 ile 3.5 boy farkla kazanıyor. Son olarak 6 numaralı Bonfire Diva son startında ikinci olan bir isim, 1670 kum pistte ıslak zeminde Romero Marak'la start alıyor bugün. İkinci koşu satış koşusu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1700 kumda start alacak. Burada 3 numaralı Holiday Jazz koşuyu kazanmasını beklediğim isim. Koşu 6250'lik satış koşusu 17.500 dolar. Toplam ikramiyesi var. Holiday Jazz son iki startını oldukça rahat kazanmış. Bunlar 1600 metre kum pistteki önceki startı 1.42.76 ile 15 boy farkla kazandığı bir koşu. Son startında da yaklaşık 2 boy farkla kazandığı 1670 kumda 1.46.63'te bir satış koşusu var. Bu grupta bu koşuyu alır diye düşünüyorum. Üçüncü koşu bir stakes koşu. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1700 kumda start alacak. 75 bin dolarlık bir New York Srak koşusu toplam ikramiyesi. 5 numaralı Mischief Lady ile başlayacağız. Son iki startında 1300-1200'deki satış ve Black Type koşuları 1.5 ve 2.5 boy farklarla kazanıyor. Black Type koşuda favori çıkmış, dereceleri 1200 1.09.65, 1300 1.18.38. 1 numaralı Vehemente Kendrick Carmouche'la start alıyor. O da son iki starttaki satış ve şartlı ve favori olduğu satış koşularını 1300 kumda 1.16.59, 1400 kumda da 1.23.35'lerde kazanmış. 2 numaralı Lottie Margaret Manuel Franco ile start alacak. O da önceki startında Black Type koşuda ikinciliği var. 1600 kumda, ondan önceki 1600 kumdaki iki startındaki maiden koşuyu ve satış koşularını uzak ara kazanmış. Dereceleri 1.41.21, 1.40.51. Yazmadığımız burada iki isim kaldı. 3 numaralı Valtellina, Romero Marak'la. O da önceki startını favori olduğu 1600 kumdaki koşuyu 1.35.83'te kazanan bir isim. Son olarak Practical Summer'da önceki startındaki maiden koşuda ikinciliği var. Geçen böyle bir pencereden yazmayıp 150 bin liraya yakın bir para kaçırmıştık. O yüzden yazmanızı önereceğim. 4 numaralı Practical Summer JM Rohena ile.
Dördüncü koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1100 kumda bir şartlı koşu. 26.500'lük bir şartlı koşu. Bu ayağı da kapatmakta fayda var. Şöyle ki son startında ikinci oluyor. Önceki 1200 kumdaki maiden koşuyu favori oldu. 1.24, 1.12.24 ile kazanan yaklaşık 7 boy farklı Kebir Kua ile 1 numaralı 2:30 AM ile başlayacağız. 2 numaralı Admiral Mo kariyerinin ilk startındaki maiden koşuyu 5 boy farkla yaklaşık 1200 kumda 1.11.16 ile kazanan bir isim. Düşük kiloyla Christopher Elliott'la start alacak. 5 numaralı Rocket Out son starttaki maiden koşuyu 1100 kumda 1.06.25 ile kazanmış, favori oldu. 3 numaralı Flying in Style son starttaki maiden koşuyu o da yaklaşık 2 boy farklı 1100 kumda 1.06.30'da kazanmış bir isim. Yazmadığımız iki isim 4 numaralı Swift Bank Joe Baez'le kariyerin ilk starttaki maiden koşuyu aynı jokeyle 1000 metre kum pistte 1.01.24'te kazanmış ve son olarak 6 numaralı Gold Templar ilavesiyle bu ayak kapatılabilir. Beşinci koşu 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 kumda bir şartlı koşu yine. 26.500 dolarlık toplam ikramiyeli bir şartlı koşu. Bu ayağı da kapatmakta fayda var arkadaşlar, imkanları el verdiği ölçüde. 6 numaralı Hypnotic Flare ile başlayacağız. Son startın satış şartlı koşuda ikinciliği var. 1200 kumda Joel Cruz'la start alacak bugün. 1 numaralı Echo Babe Emmanuel de Diego ile start alıyor. Son iki startında iki üçüncülüğü var. Ondan önce kazandığı bir maiden koşu var. 1300 tapeta'da 1.18.98. 4 numaralı Carol T. Katie Davis ile start alacak olan bir isim. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. 8 numaralı Goodies Girl son starttaki maiden koşu uzak ara 1100 kumda 1.05.52 ile kazanıyor. 5 numaralı Annunciate Kevin Navarro ile start alıyor. O da iki önceki starttaki maiden koşuyu 1000 kumda 59.52 ile kazanmış. Yazmadığımız 3 isim kaldı. Bunlar 2 numaralı Burbank son iki startla tabelada yer bulmuş bir isim. 3 numaralı Heck of a Bust Jeremy Flores'le start alacak. Aynı jokeyli kariyerinin ilk startını bir boy farklı maiden koşuyu 1100 kumda 1.07.32 ile kazanmış ve 7 numaralı Red Wine and Whiskey son startında bir ikinciliği var. Şartlı koşuda 1100 metre kum pistte. Altıncı koşu bir satış koşusu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1800 kumda start alacak. 6250'lik bir satış koşusu 17.500 dolar toplam ikramiyesi var. 5 numaralı Winning Drive son iki startında biri bu boyun farklı olmak üzere 1640 1670 kum pistte ikincilikleri olan bir isim. 6 numaralı Coach Bahe son starttaki satış koşusunu bir boy farkla Kevin Navarro ile kazanıyor. Bugün de aynı jokeyle start alacak. 1100 kum derecesi 1.05.98 ve 1 numaralı Reckless Place son starttaki üçüncülüğü bir boydan az bir farkla, ondan önce de burun farkıyla bir ikinciliği var. 1670 ve 1700 kum pistteki son iki startı, bu üç isim yeterli gözüküyor.
Yedinci koşu bir stakes koşu. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1700 kumda start alacak. Koşu 150 bin dolarlık bir stakes koşu. New York Derby koşusu. 1 numaralı Train the Trainer bu grupta koşuyu kazanmaya en yakın isim. 4 Mayıs'ta 1300 kumdaki maiden koşuyu 5 boy farkla 1.16.12 ile kazanıyor. Son startında da bir black type koşuyu 1400 kumda 1.23.92 ile 3 boy farkla yaklaşık kazanan bir isim. Irad Ortiz Jr. ile bugün de aynı jockey ile start alacak. Bu grupta koşuyu kazanır diye düşünüyorum. 8. koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus diğer bir stakes koşu 1200 kumda start alacak. Leon Reid Memorial Stakes koşusu 1 numaralı Jack and Burry ile başlayacağız. Son startını, daha doğrusu son 4 startında 3 yarışını kazanmış. 1200 kumdaki Black Type koşu 1.10.69. Satış koşusu 1100 kum 1.03.67. Önceki startında bir burun farkıyla ikinciliği var 1200 kumda. Son startında da bir satış koşusunu 5.5 boy farkla favori oldu. 1200 kumda 1.10.85'te kazanmış bir isim. Numaralı Rockney son startında bir ikinciliği var. Üst grup bir satış koşusunda 1400 kumda Manuel Franco ile start alacak. 5 numaralı Effectually Correct'te önceki startında bir ikinciliği var. 1200 kumda 45 binlik satış koşusunda Ricardo Santana Jr. ile start alıyor. 2 numaralı Looms Boldly Andre Worry ile start alacak. O da son startında bir Black Type koşuda bir boy farklı üçüncülüğü var. 4 numaralı Tacony Road'da önceki startını bir boy farklı Black Type koşuyu kazanan bir isim. 1200 kumda 1.12.71 derecesi. Son koşu bir satış koşusu. Yukarı İngilizlere mahsus 1100 kumda start alıyor. 1 numaralı Bottomless Refill ve 8 numaralı Tommy the Torch ekibi. Koşu 66.250 dolarlık bir satış koşusu, 17.500 dolar toplam ikramiyesi var. 2 numaralı Can't Beat Me son starttaki satış koşusunu 1100 kumda 1.06.20 ile Luis Perez'de kazanmış. Düzeltiyorum. Arki Hernan'la kazanmış. Luis Perez'de start alacak bugün. 1 numaralı Bottomless Refill'de ekürü olan 8 numaralı Tommy the Torch son starttaki üçüncülüğü bir boy farkla 5000'lik satış koşusunda 1100 kumda. 5 numaralı Gandhi Dancing'de Andre Worry ile koşuda şans verdiğim diğer bir isim. Son olarak 3 numaralı Old Man Winter son starttaki satış koşusunu 1200 kumda 1.12.27 ile kazanan bir isim. Bu koşu için yeterli gibi gözüküyor. Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. 3, birinci koşu birinci altılı ganyan ilk ayağı 20'de başlıyor. 3 numaralı George's Ladies, 2 numaralı Jackson's Avenue, 5 numaralı Tin Legs, 6 numaralı Bonfire Diva. İkinci koşuda 3 numaralı Holiday Jazz tek olur gibi gözüküyor. Üçüncü koşu 5 numaralı Mischief Lady, 1 numaralı Vehemente, 2 numaralı Lottie Margaret öncelikli, 3 numaralı Vatelina ve Practical, 4 numaralı Practical Summer ekleyerek bu ayağı kapatmakta fayda var. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı bu ayakta kapattığımız ayak 1 numaralı 2:30 AM, 2 numaralı Admiral Mo, 5 numaralı Rocket Out, 3 numaralı Flying in Style, 4 numaralı Swift Bank ve 6 numaralı Gold Templar. Beşinci koşu bu ayakta imkanlar ölçüsünde kapatmanızda fayda var. 6 numaralı Hypnotic Flare, 1 numaralı Echo Baby, 4 numaralı Carol E, 8 numaralı Goodies Girls, 5 numaralı Enunciate, 2 numaralı World Bank, 3 numaralı Heck of a Bust ve 7 numaralı Red Wine and Whiskey. 6. koşu 5 numaralı Winning Drive, 6 numaralı Coach Bey ve 1 numaralı Reckless Place yeterli. 7. koşu 1 numaralı Train the Trainer, koşuyu kazanmasını beklediğim isim Murat Ortiz Jr.'la. 8. koşu 1 numaralı Jack and Berry, 3 numaralı Rockney, 5 numaralı Factually Correct, 2 numaralı Looms Boldly ve 4 numaralı Tacoli Road. Son koşuda da 2 numaralı Can't Beat Me, 8 numaralı Tommy the Torch, 1 numaralı Bottomless Refill'in Ekürisi, 5 numaralı Gandhi Dancing ve 3 numaralı Old Man Winter koşuda şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir hafta başlangıcı ve bol şans diliyorum.